Isınma bir şeydir ha. Benim.
Bodrum'da sanayi sitesi içindeki bir iş yerinde çıkan yangın çevrede paniğe neden oldu. Akşam saatlerinde Konacık Sanayi Sitesi'ndeki bir otolastik tamirhanesinin polyester kulübesinde elektrik aksamından kaynaklanan yangın başladı. Kısa sürede alev topuna dönen kulübeyi gören esnaf ve vatandaşlar hemen itfaiyeden yardım istedi. Kısa sürede olay yerine ulaşan Bodrum İtfaiye Grup Amirliği ekipleri yoğun duman içinde alevlere müdahale etti. Alevler çevredeki diğer işyerlerine sıçramadan kontrol altına alındı. Sanayi bölgesinde kısa süreli paniğe neden olan yangın sırasında 112 Acil Sağlık ekibi de hazır bekledi. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.